Çık Burkay.
Herhalde maçı yani birkaç cümleyle değerlendirmeden önce belki birkaç kelimeyle öncesini ve hedefleri alıyor söylemek gerekiyor, anlatmak gerekiyor. Maça çıkmadan evvel önümüzdeki 4 maç, bu maçın da dahil olduğu içeride oynayacaktık. Kayserispor, Galatasaray deplasmanı, arkasından Osmanlı ve Sivas'ta. İçerideki grafiğimiz göz önüne alındığında en azından hani geçmişe bakıp ne yapabileceğimizi düşündüğümde önemli bir avantaj sunuyordu bize gelecek adına. En azından puan ortalamamızı tuttuğumuz zaman. Ama bu da bu Kayserispor maçıyla başlayacaktı. Kayserispor'da dönemsel olarak bakıldığı zaman gerçekten maçta da bu çok net gözüktü. Maçtan evvel de oyuncu kulübüsüne söylemeye çalıştığım gibi. Seçilecek herhalde bu konuda bu dönemde en zor rakiplerden bir tanesiydi. Özgüveni yüksek, saha yayılımı son derece iyi, doğru işler yapan kuvvetli bir takım. Bizim kendi oyunumuzu onlara kabul ettirip, onların bize kendi oyunlarını kabul ettirmesi şeklinde geçecek bir karşılaşmada hakikaten zor bir rakip olarak gözüküyordu maç öncesinde. Zorluk derecesi yüksek takımlardan bir tanesi. Tam maç da tam böyle geçti. Maça girecek olursak şimdi. Maçta tam bu şekilde geçti. Özellikle ilk yarıda yüksek top kaybı, ayağımızdaki topların zaman zaman, zaman zaman da özellikle Kayserisporlu futbolculara da oldu ama bizde daha fazla oldu biraz daha. Ayakkabı seçiminden kaynaklanan yüksek kayma oranı çok yüksek top kayıpları oldu. Oyunun yönünü çok kolay değiştirebiliyorlar ve hızlanabiliyorlar. Dolayısıyla ciddi bir şekilde ilk yarıda pozisyon açısından olmasa da oyun açısından kendi istediklerini yapabilecekleri bir alan buldu Kayserispor takımı. İkinci yarı pek oyuna ortak olamadık açıkçası. Penaltı pozisyonuyla ilgili belki sözlerimin sonunda geleceğim. O konuya da değinmek istiyorum çünkü. Pek rakip kaleyi rahatsız edecek cılız birkaç tane şey dışında fırsat bulamadık. İkinci yarı ise nispeten oyunu biraz daha sertleştirdik. Agresifleştik. Biraz daha ön tarafta baskımızı arttırmaya çalıştık. Ancak yine bu çok güçlü bir baskı haline gelmedi. Kayserispor da hiç geri adım atmadı. Çok net 2-3 tane golü oyunu çevirecek pozisyon bulmamıza karşın aynı şekilde bize karşılık verdiler. Aynı şekilde bunu da buldular. Ortada geçiyordu maç ve yani bu şekilde bitmeye adaydı. Son anlardaki penaltı golü özellikle önümüzdeki haftalara tekrar arka arkaya galibiyetlerle gidebilme açısından çok büyük moral ve özgüven sağladı takıma. O nedenle son derece mutluyum böylesine güçlü bir takımı yendiğimiz için. Bir taraftan da hakem ve verdiği karar, yani kararların çoğu tartışmalıydı. Onu söylemek gerekiyor ki en azından bizim açımızdan bakıldığı zaman standartta bizim aleyhimize sapmalar, hani standart belli pozisyonlarda sapmalar fazlaydı. Ancak bu kabul edilebilir, bu olabiliyor. Buna çok fazla zaman zaman katılıyoruz, zaman zaman itiraz ediyoruz falan filan ama yani hakemler için en net durumlardan bir tanesi başına geldi ve çok net gözüken bir penaltıydı. Maçın gidişatını son derece etkileyen bir durumdu. Hani acaba hani gri bir penaltı değildi, çok net bir penaltıydı. O andan itibaren kontrolünü kaybetti. Bu sefer Kayserispor'un bir dakika sonra çok net bir frikiğini, bizim gördüğümüz kadarıyla yine şeyden söylüyorum, Kayserispor'un lehine de olanı da vermemeye başladı ve dağılmaya başladı. Bu tip net pozisyonlar aslında hakemler için büyük bir şans.
Yani takımlarımız için, oyuncularımız için anlattığımız pek çok şeyi olumlu olumsuz, aynı şeyi de hakemler için de söylemek gerekiyor. Çok net bir şans bu yani. Bunu göremedi demek çok hani onu da söylememek gerekiyor diye düşünüyorum. Özeti mutlu olduğumuzu söyleyebilirim. 32 puan yakaladık. Önümüzde oynayacağımız 3 maçtan 2 tanesini kendi sahamızda oynayacağız. Yani ilk 6 içindeki pozisyonumuzu hem oraya doğru çıkmak hem de pekiştirme açısından çok önemli bir adımdı bugünkü adım. O yüzden futbolcu arkadaşlar hakikaten çok kuvvetli ve yüksek iradeyle oynuyorlar. Tebrik ediyorum nezdinizde.
Mücadelesi yüksek bir maç oldu. Aslında net ve organize pozisyonlara giren takım Kayserispor'du. Son dakikada yediğimiz golle maçı kaybettik. Tebrik ediyorum Konyaspor'u. Ben seyretmedim. Yani ilkinin penaltı olduğunu söylüyorlar. Zaten ben bunları daha önce de söyledim. Açık yüreklilikle söyleyebilecek bir yapıya sahibim ben. Yani hata hatayla telafi etmemek lazım. Eğer ikincisi değilse, şeyse. Tabii ben işin başka tarafındayım. Yani hani penaltılar verilir verilmez. Ama sahada külhanbeylik yapanları oyunda tutuyorsan yani konuşacak bir şey yok yani. Çok da başarılı bir yönetim gösterdi. Kendini tebrik ediyorum. Hakemi.